Sen babam olamazsın.
Babanın. Yardım edeceğim sana.
Benim babam öldü.
Daha değil. Hadi. Başkaları gelmeden gidelim buradan.
Bırak, dur! Dur! O bana yardım etti.
Kim bu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ama yardım etti, öyle mi? Saçma.
Dur, dur, dur. Yoldan geçen bir gerizekalıyım sadece, o kadar. O yüzden tanımıyor beni. Çünkü zorla arabama bindi ve silah çekti bana. Ayrıca adım Ozan, bundan sonra bilmiyorum demezsin. Bir de ölmeden gitsek mi?
Yoldan geçen geri zekalı. Bahar. Hadi çabuk, çabuk gidelim buradan. Hadi.
Ne demek kızın izini kaybettim ya? Bir saniye olsun ayrılmayacaktın yanımdan. Sana güzel bir haberim var. Hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Bu sefer başaracağım. Olayı çözeceğim. Bahar sayesinde.
Sık dişini biraz.
Ne oldu?
Yok yok bir şey. Evde oturuyordum. Canım sıkıldı. Biraz dolaşayım dedim. Sonra bir kızın hayatını kurtarırım dedim. Sonra vurulurum dedim. Artık canım sıkılmıyor.
Bir sus artık be. Rahat bırak kızı.
Senin adın ne?
Hayati
Ben kendi adıma konuşabilirim Hayati. Şu baba faslını da geç. Yalanlarını kendine sakla.
yalan değil.
Palavra. Benim babam öldü.
Babanı tanıyor muydun?
Hayır. Ama annem hep anlatırdı onu bana. Şu durumda ben senin babanın muhabbetine de hiç girme sakın.
Ama gerçek bu.
Başlarım senin gerçeğine. Benim babam dünyanın en iyi adamıymış. Bir baksana aynaya bu tanıma uyuyor muyum diye. Bu ne saçma muhabbettir ya? Arabada tanımadığım iki adam, biri yaralı, ormanda iki ceset. Benim derdim bana yetiyor zaten. Bana masal anlatma babalık.
Masalı annen anlatmış. Baban hakkında yalan söylemiş.
Annemi gerçekten tanısaydın, onun asla yalan söylemeyeceğini de gayet iyi bilirdin. Hayati.
Hey.
Ne?
Hastane orada hadi. Uza.
Hastane olmaz.
Neden olmuyormuş?
Polis beni arıyor. Hastaneye gidersem alırlar beni.
Polis niye seni arıyor?
Yani uzun hikaye. Hapse girmeye niyetim yok.
Nasıl çıktı bu adam karşına? Sen mi onu buldun, o mu seni buldu?
Ben onu buldum. Zorla bindim arabasına.
Kızım bana silah çekti ihtiyar. Meraklı değilim mal gibi ormanlarda vurulmaya.
Bakayım şunu.
Ha?
Tut lan, boş işte tut.
Tamam.
Ver şunu bana. Evet. Adamların öldürüldüğü silahta senin parmak izin var artık. Ne polise bir şey anlatırsan bu silah doğru polise gider. Adamları da sen vurmuş olursun. Çaktın mı?
Polis benim peşimde diyorum zaten. Ver sen şunu, ne yapıyorsun?
Lan arabadan hadi in, in hadi uza, uza.
Nasıl bir tezgaha getiriyorsunuz beni anlamadım ki.
Lan tezgah yok lan. Polise konuşmazsan bir şey olmaz.
Bir sakin olur musunuz önce ikiniz de? Bak polisle meselen ne bilmiyorum. Ama hastanede sana daha iyi bakarlar. Git lütfen.
Tamam. Bundan sonra başın belaya girerse bana gelme.
Artist. Bana gidiyoruz.
Ben sana niye güveneyim ya? Hı? Neden?
Çünkü başka çaren yok.
Hastaneye gitmiyor mu?
Kendi bilir.
O benim hayatımı kurtardı.
Senin hayatını ben kurtardım.
Bana gelen kurşunun önüne geçti o adam. Öylece bırakamam. Düşüp kalacak şimdi bir yerde. Ozan!
Sinirlenme. Sinirlenme, delirme. Sakin ol.
Bekle! Ozan beklesene. Nereye gidiyorsun sen?
Ben başımın çaresine bakarım, dert etme.
Saçmalama, yarana baktırman lazım.
Bin arabaya.
Ne derdin var senin polisle?
İftira attılar. Yani adım bir olaya karıştı.
Ne olayı?
Bir hırsızlık mı ne olmuş işte, üstüme kaldı. Yani polise derdimi bu yüzden anlatamam.
Ha, çünkü masumsun.
Aynen.
Hep öyle olur zaten.
Hı?
Yok bir şey.
Doktor birazdan gelecek.
Kimsin sen ya? Bir telefonla eve doktor getirmeler falan.
Uzatma, geç.
Bütün bunlar gerçekten oldu.